I've been running through the jungle, I've been crying.
Hocam merhaba.
Merhaba Ömer abi, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Gençler Birliği'nde çalışmalar devam ediyor. Ee, neler söylemek istersiniz?
Valla çalışmalarımızı yaz sezonu boyunca devam ediyoruz. Yani iki bin on dört iki bin on beş grubu, iki bin on altı on yedi, on sekiz on dokuz yaş gruplarına çalışmalarımız devam etmekte. Ee, pazartesi, çarşamba grup başlamaktayız. Ee, Salı, perşembe günleri de Akkonak'ta elit grubumuz dediğimiz lisanslı grupla çalışıyoruz. Yaklaşık orada bir e, sekiz grubumuz var. Burada üç grubumuz var. Toplamda on bir grupla çalışmamız devam ediyor.
Önemli olan burada sizin e, altyapı kulübü değil mi hocam? Futbolcu geliştirmek.
Ya bizim amacımız zaten futbolcu yetiştirmek, üst liglere futbolcu hazırlamak. Zaten Hasan Hocam da demiştir, bahsetmiştir. Bizim, biz ondan böyle öğrendik. Biz de devam etmekteyiz.
Değil mi? E, futbolcu geliştirmek, geliştirmek. E, bu şekilde Türk futboluna katkıda bulunmak.
Ya artık yani Ömer abi ne diyeyim, futbolcu geliştirmiyor takımlar artık rant peşinde, parasının peşinde. Biz ama altyapı olarak her zaman e, Türk futboluna destek olmak için hazırız.
Performans gruplarında hangi şeyde katılacaksınız hocam liglere?
Vallahi Ömer abi hemen hemen hepsinde katılmayı düşünüyoruz. Çünkü per, elit grup, performans grubu bizim için önemli grup. Asıl grubumuz o. Yani futbolcu oradan yetişiyor. Buradan alttan çıkarttıklarımızı orada oynatacağız.
Burada öne çıkanları oraya alıyorsunuz değil mi hocam?
Evet, burada e, göze çarpan oyuncular var. Onları hemen elit grup dediğimiz performans grubuna dahil ediyoruz. Onları orada antrenmanlara katılıyorlar.
I've been running through the jungle, I've been crying.